Üniversite T V'den herkese merhaba. Bugün İstanbul Rumeli Üniversitesi Haliç Uygulama ve Araştırma Yerleşkesi'ndeyiz. Yanımızda üniversite rektörümüz var.
Ben Profesör Doktor Tamer Dodurka. Ben iki bin on üç yılında İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesinden emekli oldum. İstanbul Rumeli Üniversitesi'nde gastronomi bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapmaya başladım. Ve iki bin on dokuz yılın Temmuz ayında e, üniversiteme rektör olarak atandım. Halen bu görevi yürütüyorum. E, merkezimiz e, Silivri'de yer alıyor. Fakat Bostancı'da ve e, Haliç'te şu an burada bulunduğumuz yerde e, araştırma uygulama yerleşkelerimiz var. Bizim beş fakültemiz var. Ayrıca iki tane çok programlı e, yüksekokulumuz var. Toplam elli yedi, elli yedi programda diploma veriyoruz.
Sayın hocamıza vermiş olduğu bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. İstanbul Rumeli Üniversitesi kampüsümüzü gezmeye devam ediyoruz. Üniversite T V'den herkese merhaba. Bugün İstanbul Rumeli Üniversitesi Haliç Uygulama ve Araştırma Yerleşkesi'ndeyiz. Yanımızda üniversite rektörümüz var. Hocam merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz yerleşkemize.
Hoş bulduk. Hoca, e, hocam bizler sizi tanıyoruz ama seyircilerimiz için sizi bir kez daha tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, ben Profesör Doktor Tamer Dodurka. Biraz geçmişten geleyim isterseniz kendimi tanıtırken.
Olur hocam, lütfen.
Ben iki bin on üç yılında İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesinden emekli oldum. Daha sonra birkaç kamu sektöründe çalıştıktan sonra İstanbul Rumeli Üniversitesi'nde gastronomi bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapmaya başladım. Aslen veteriner hekimim. Gastronomi bölümünde de veteriner hekimler istihdam edilebiliyor. Orada gıda konularında çalışabiliyorlar. Ben de o amaçla girdim. Ancak şartlar bizi idarecilik deneyimimizden dolayı idari görev almaya yöneltti ve iki bin on dokuz yılın Temmuz ayında üniversiteme rektör olarak atandım. Halen bu görevi yürütüyorum. İki çocuk babasıyım. Çocuklarım üniversite mezunları. Bunun dışında Çorlu'da oturuyorum. Çorlu'dan Silivri'ye gidip geliyorum. Şu anda da Haliç yerleşkemizde sizleri ağırlıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Hocam peki sizden İstanbul Rumeli Üniversitesi'ni biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki İstanbul Rumeli Üniversitesi iki bin on beş yılında e, kurulmuş, iki bin on altı yılında da öğrenci almaya e, başlamış yeni bir üniversite. E, Merkezimiz e, Silivri'de yer alıyor. Fakat Bostancı'da ve e, Haliç'te şu an burada bulunduğumuz yerde e, araştırma uygulama yerleşkelerimiz var. Burada da bazı e, programlar e, görülüyor. Bizim Beş fakültemiz var. Ayrıca iki tane çok programlı e, yüksekokulumuz var. Toplam elli yedi, elli yedi programda diploma veriyoruz. Bunun içinde yüksek lisans ve doktora programlarımız da var. Fakültelerimizi sayarsak, Mühendislik Mimarlık Fakültemiz, Sanat Tasarım Fakültemiz, Spor Bilimleri Fakültemiz, İktisadi İdari Bilimler Fakültemiz, bir de Sağlık Bilimleri Fakültemiz var. E, M Y O'larımız iki şekilde, biri çok programlı, biri de sağlık alanında çok programlı e, M Y O'lar, e, meslek yüksekokulları. Bunlar da biliyorsunuz iki yıllık programlar, e, ülkeye nitelikli eleman değiş-, yetiştiren, ben ara eleman lafını sevmiyorum. Onlar gerçekten çok nitelikli elemanlar çünkü. Nitelikli eleman yetiştiren iki güzel, çok önemli, e, yüksekokul bölümlerimiz var. E, bunların çoğu dediğim gibi, e, Silivri, e, kampüsümüzde. Spor bilimleri, e, eğitimini de Bostancı Araştırma Uygulama Merkezimize veriyoruz. Orada çok geniş, e, sportif imkanlar sağlıyoruz öğrencilerimize. Hatta, e, Silivri'deki öğrencilerimiz de oradan faydalanabiliyorlar. Bazı, e, konularda uzaktan işte e-spor dediğimiz yöntemlerden de öğrencilerimiz faydalanabilecekler.
İstanbul Rumeli Üniversitesi'nde Haliç Uygulama ve Araştırma Yerleşkesi'nde rektör hocamızla söyleşiye devam ediyoruz. Hocam, yeni tercih yapacak öğrencilere de tavsiyeleriniz nelerdir?
Tavsiyemiz Rumeli Üniversitesi'ne girsinler. E, çünkü burada, e, biz öğrencilerimiz için, e, belki de birçok üniversitede olmayan ayrıcalıklar sunuyoruz. E, bizim, e, en önemli ayrıcalıklarımız, belki de bizi diğer üniversitelerden daha, e, yukarı taşıyan bir kere yerleşkelerimizin genişliği. Met, öğrenci başına düşen metrekare bakımından biz, e, ilk sekizdeyiz vakıf üniversiteleri arasında. Yani çok geniş, e, bir, e, mekana sahibiz, açık ve kapalı olmak üzere. Onun dışında tabii, e, tüm üniversitelerimizde eğitim en nitelikli şekilde yapıldığı gerçek. Peki bizim bazı farklılıklarımız var. Biz, e, dersler dışındaki etkinliklere önem vererek farklılık gösteriyoruz. Bakın derslerde yaptığımız öğretim. Ama öğretimde değil sadece, eğitimde de iddialı olmamız gerekiyor. Çünkü, e, bizim üniversitemizin en büyük ihtiyaçları bunlardır. Liseden öğrenciler, e, üniversite sınavına odaklı çalışarak geliyorlar. Dolayısıyla birçok eğitsel konuyu atlıyorlar. Üniversiteye geldiği zaman da eğer bu öğrencimiz sadece diploma odaklı çalışırsa yine atlamış olur ki bizim ülkemizin donanımlı insanlara ihtiyacı var. Biz bu açıdan çok gayret gösteriyoruz. Öğrencimiz ders dışında E, onların zamanlarını e, eğitsel konularla, e, bizzat onların içinde yaşadığı etkinliklerle, uygulamalarla zenginleştiriyoruz. Mesela bazı dersler vardır. Atatürk ilkeleri, Türk dili gibi, yabancı dil gibi. Bunlara muafiyet uygulayabiliyoruz. Sınava girer de öğrencimiz başarılı olursa muaf oluyor. Biz buradaki boşluğu kariyer derslerine ayırıyoruz ve diğer hiçbir üniversitede olmayan yoğunlukta kariyer planlama derslerimiz var. Üç sene kadar devam edebiliyor bu dersler. Bu dersler içerisinde e, ileride meslek yaşamında sahip olacağı, e, olması gereken birçok donanıma sahip oluyor. E, neticede diploma bilgiyi gösterir. E, aldığı sertifikalar öğrencilerimizin, ki biz o konuda da çok iddialıyız, birçok konuda sertifika veriyoruz. E, yirminci yüzyılın e, gereksinimlerini karşılayacak donanımlara e, yönelik dil olur. E, bunun dışında bir yığın e, e, mesleki konular olabilir. Onlara sertifikalarını veriyoruz ama e, bir iş görüşmesine gittiği zaman veya da bir iş hayatında çalışırken bunlar yetmiyor. E, bu yöndeki eksikleri tamamlamak için işte biz kariyer planlama derslerinde e, çocuklara drama yaptırıyoruz, sunumlar yaptırıyoruz. Yani uygulamalı olarak iş hayatını öğreniyorlar. Ayrıca e, biz sanayiyle e, doğrudan işbirliği yaptığımız alanlar var ama e, tüm e, müfredatlarımızı biz sanayide bir köprü olacak şekilde yapıyoruz. Belki e, Teknopark gibi biliyorsunuz birçok e, imkanlar üniversitelerde var ama esas bizim e, sanayiyle köprüyü kurması gereken e, noktanın müfredatlar olduğuna inanıyoruz. Bu yüzden müfredatlarımızı e, çok geniş bir paydaş ağıyla birlikte belirleyerek, e, sektörün taleplerini e, öğrenerek onlara göre düzenliyoruz ve öğrencimiz mezun olduğu zaman sektör tarafından tercih edilecek bir öğrenci olarak e, mezun oluyor. Bu konuyu çok önemsiyoruz. Yine e, etkinlikleri e, bunlara göre planlıyoruz. Öğrencimiz e, mezun olduğu zaman hakikaten bir Rumelili olma avantajını yaşıyor ki bunu da e, birçok öğrencimizden, e, dönüş yapan öğrencimizden alıyoruz ve mutlu oluyoruz. Bu e, bizim üniversite mezunlarının tercih edilmesinin bir nedeni oluyor. Bizi bilen, tanıyan, bu farkımızı gören e, sektör tarafından. E, bazen e, doğrudan benden dahi talep edenler oluyor. E, mezun öğrenciyi e, bünyesine katmak isteyen firmalar oluyor. Bunlardan da mutlu oluyoruz.
İstanbul Rumeli Üniversitesi'nde Profesör Doktor Tamer Dodurga hocamızın te- yeni tercih yapacak öğrencilere mesajını dinlediniz. Sayın hocamıza vermiş olduğu bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. İstanbul Rumeli Üniversitesi kampüsümüzü gezmeye devam ediyoruz.
Üniversite T V'den herkese merhaba. Bugün Rumeli Üniversitesi Tercih ve Tanıtım Günlerindeyiz. Yanımızda tercih yapan öğrencilerimiz var. E şimdi biraz onları tanıyacağız. Merhabalar, isminiz nedir?
Merhaba, Ebru ben.
Ebru Hanım, kaç puan aldınız? Sıralamanız nasıl? Nereleri tercih etmeyi düşünüyorsunuz?
Ee, yüz iki bindeyim. Ee, üç yüz yirmi puan aldım. Ee, İstanbul Rumeli Üniversitesi'nde psikoloji tercih etmeyi düşünüyorum. İngilizce burslu.
İngilizce burslu. Çok güzel. Psikolojiden başka tercihiniz olacak mı?
P D R, rehber danışmanlığı.
Benzer bir bölüm gene P D R'yi tercih edeceksiniz. Çok güzel. Peki sizi tanıyalım.
Ben Eda, e, Güzel Sanatlar Fakültesi'nde Tek Trakya Üniversitesi'nde İletişim Tasarımı bölümü okumak istiyorum. Buradan da bilgi almak için arkadaşlarımla beraber geldim. Böyle.
Evet, siz kaç puan aldınız? Sıralamanız nasıl?
E, benim sıralamam iki yüz seksen beş sözelden, e, sıralamam da iki yüz seksen bin.
iki yüz seksen dört. Peki sizi tanıyabilir miyim?
Adım Ramazan. Ben de üç yüz bine girdim eşit ağırlıktan. İşte buradan tercih yapmak için, biraz bilgi almak için geldik.
Evet, Rumeli Üniversitesi'nin hangi bölümlerini tercih etmeyi düşünüyorsunuz?
Havacılık yönetimini düşünüyorum şu anlık. O kadar.
Havacılık yönetimi ile ilgili bilgi almaya geldiniz. Peki havacılık yönetiminden başka tercih etmek istediğiniz bölüm var mı?
Şu anlık da yok. Şu anlık yok.
Peki, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlarımıza. Umarız istediğiniz bölümleri kazanırsınız. E, hoşça kalın.